Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Camtasia Studio 8'den nasıl intro yapılır onu göstereceğim. İlk önce intromuz, boş intromuzu alalım. Gördüğünüz gibi benim introm böyle, GTA 5 introsu. Linkini veririm indirmek için. Sonra arkadaşlar yazı yazacağımız yeri seçelim. Ben tam burada başlayacak. Tam olarak burada başlayacak. Böyle buraya basıyoruz. Ve arkadaşlar yazımızın büyüklüğünü 72 yapalım. Ve nasıl yapalım, böyle olsun. Emre yazalım. Emre Emre yazalım. Ve arkadaşlar yazı yazıldı ama bunu sileceğim çünkü kırmızı yazsak daha belirtili olacak. Ondan yok, 48 olsun büyüklüğü. Yazı böyle olsun. Emre Emre olsun. Böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yazı oldu. Böyle biraz daha indirelim. Tam ekran olsun da. Heh, oldu arkadaşlar. Şimdi yazımızın nereden nereye kadar olacağını bir tahmin yapalım. Gördüğünüz gibi tam olarak yazımız burada devam etmesin. Tam olarak yazımız burada başlasın. Böyle yapalım. Gördüğünüz gibi. Şimdi yazı nereye kadar bitecek onu da göstereceğim. Yani siz nereye kadar bitirebilirsiniz, yani istediğinizi yapabilirsiniz. Böyle devam ediyor. Sonra arkadaşlar buraya kadar, buradan sonra GTA 5 yazıyor. Intromuz bu kadar. Sonra arkadaşlar nasıl efekt falan verilir onu göstereceğim. Bu transition giriyoruz arkadaşlar. Burada böyle her şekil var. Mesela bunu yapalım. Yok yok. Bunu yapalım. İlk başa koyuyoruz ve tekrardan başlatıyoruz videoyu. Introyu. Gördüğünüz gibi ilk başlangıçta bakın nasıl açılıyor. Yukarıdan aşağı. Sonuna da ne koyalım? Sonuna da bunu koyalım. Böyle başlayalım. Gördüğünüz gibi Emre Emre yazıyor.
Evet. Intro biraz uzun ama güzel intro. Ve GTA 5 ve gördüğünüz gibi nasıl kapandı. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Bir de kaydetmeyi göstereceğim. Buradan Project'e anda basıyoruz. Sahare. Buradan ben MP3 Spy Player yapıyorum. İleri yapıyorum ve Emre DNM yapalım ismini. Nereye kaydedebilirsiniz? Nereye istiyorsanız oraya kaydedebilirsiniz. Sona basıyoruz ve bu iniyor. Gördüğünüz gibi oldu. Buradan da sona basıyoruz. Çıkabiliyoruz artık buradan. Hayır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar intromuz oldu. Nerede? Burada. Bu değil pardon. Bu mu? Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Emre Emre oldu intromuz. Çok da güzel oldu. Evet çok süper. Evet, bunu sileyim çünkü bende var arkadaşlar. Ben bir daha yüklemiştim. Yani bakın burada. Arkadaşlar bunu indirdikten sonra asla bu dosyaları silmeyin. Bunlar kalsın. YouTube'a falan attığınızda tabi silebilirsiniz. Ama ben silmeyeceğim. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Yani kısaca intro videosuydu. Bu kadar videomuz. Diğer videomda görüşürüz.